Evet gençler selam. Merhabalar. Ankara'dan Esenboğa Havalan- Havaalanı'ndan Pegasus'la ilk önce İstanbul'a geldim. Ee, daha sonra e, tabii siz buradan önce bir muhtemelen giriş izlersiniz. Ben bayağı bir şeyler çektim. Sabiha Gökçen'deyim şu an. Zaten şöyle yaptım ben biletimi. Duruma baktım, Ankara'dan e, Tayland'a direkt uçuşlarda en az üç beş bin lira fark var. Ben de İ- İstanbul'dan, Sabiha Gökçen'den bir bilet aldım. SalamAir'den. <laughs> Bu arada inşallah güzeldir. Bilmiyorum SalamAir nasıl ama. İstanbul'dan şimdi Sabiha Gökçen'de on dört ellide Muskat'a, Umman aktarmalı bu arada bilet aldım ben. Ee, hem de bir ay öncesinde bir, bir ay falan oldu yani bileti de alalı. Çok da pahalı bir şey de değildi. Ee, yedi bin üç yüz civarına aldım SalamAir'den bileti. İyiydi ama SalamAir de çok iyi bir firma da değil benim bildiğim ve duyduğum kadarıyla, araştırdığım kadarıyla. Yani umarım yolculuk iyi geçer. on, on iki saat, on beş saate yakın bir yolculuk yapacağız SalamAir'le. Dediğim gibi ilk önce Muskat'a, Umman'a gideceğiz. Oradan da Bangkok'a, direkt Tayland'ın başkentine, yani oraya doğru bir yolculuk var. Umarım tatilimiz iyi geçer. Umarım beraber eğleneceğiz, güzel günler geçireceğiz, güzel, e, saatler geçireceğiz. İyi insanlara, güzel insanlara tanışacağız. Uzun bir tatil çünkü bu sadece Tayland'da da değil. E, bayağı bir ülkeyi gezmeyi düşünüyorum çünkü o bölgede. Vallahi şu an biraz e, gerginim çünkü biraz çekiniyorum daha doğrusu. E, yeni yeni böyle videoyu ilk defa çekiyorum. Daha önce Gürcistan'a gitmiştim. Oradaki videomda hiç kendimi göstermemiştim. Biraz böyle sadece yanımdaki arkadaşlarımı çekmiştim. Şu an tek gidiyorum. Sonra Ankara'dan Esenboğa'dan şeye geldim. İstanbul Sabiha Gökçen'e geldim. Uçağım da buradan kalkacak. Size de tavsiyem odur. Eğer hani uçak bileti bakacaksanız, mesela atıyorum Bursa'da oturuyorsun veya ne bileyim Eskişehir'de oturuyorsun. Kesinlikle böyle çok uçuş olan şehirlere, İstanbul'a bakmaya çalışın. Çünkü şöyle, ben Ankara'dan direkt alsaydım mesela on iki on üç bin lira, on dört bin liraya alacaktım. İstanbul'a ilk önce gelip daha sonra buradan gidince bana sekiz, sekiz buçuğa, sekize denk geldi hatta. yedi yüz beş liraya şey aldım. Ankara İstanbul bileti aldım. Buradan da Muscat, Muskat'tan da Bangkok. Umman transit vize istemiyor. E, transit vize istemediği için bir de şöyle bir durum, benim aktarmam çok şey değil. Yani aktarmamla arasında bir buçuk saat falan var. O da çok iyi yani. Yani bir buçuk saat sonra tekrar uçağa binip bu sefer Bangkok'a gece yolculuğu. Sabah buranın saatiyle yedi küsürde ineceğim. Orada dört saat ileride olduğu için biz de on bir on bir buçukta inmiş olacağım. Hostelde muhtemelen on, hostel ayarladım bu arada. Bangkok'ta güzel bir hostel. Orayı da gösteririm size. E, günlüğü sekiz dolardan. Oraya gidince zaten kapsamlı bilgi de vereceğim. E, şunu söyleyebilirim. İlk defa yurt dışına çıkanlar için İlk önce arkadaşlar, yani bu benim önümdeki üç kişi falan o konuda problem yaşadı. Yurt dışı harç pulunuzu almayı unutmayın. Yani bildiğiniz A T M'ler gibi banko, bankolar var. Oraya gidiyorsunuz, zaten üstünde yurt dışı harç pulu yazıyor. Oraya bas, şey, kartınızı sokuyorsunuz ya da nakit. Oradan mecburiyetten maalesef, benim bildiğim sadece Türkiye'de bu var ama yüz elli T L yurt dışına çıkıyoruz diye yüz elli T L para veriyoruz. Daha sonra pasaport kontrolünden geçiyorsunuz. Ha şunu da söyleyeyim. SalamAir'den alırsanız eğer, teşekkür ederim, çok sağ olun. Bu arada sakin bir yer bulmak havaalanında hele ki bu saatlerde çok zor. Yani saat şu an on bir buçuk civarında. Ee, ben de bir Big Chefs var burada. Big Chefs'e geldim. Sakin bir köşeye geçtim. Bayağı da kalabalık. Umarım sesi iyi geliyordur. Mikrofon aldım bu arada. Bir Gürcistan videolarımda sesimin hiç iyi gelmediğini fark ettim. Şimdi Tayland'a gidince de GoPro on bir alacağım. Çekimler çok daha başarılı olacak yani. Çok güzel videolar gelecek. Çok güzel şeyler yapacağız. Bir, bir YouTuber bir arkadaşımız var. Onunla da buluşacağız abi. Onunla da buluşacağız. Başka bir ülkede. E, o da güzel olacak. Beraber gezeceğiz. Birazdan uçağa bineceğim. E, dediğim gibi yani e, ben sizin yerinizde olsam mesela SalamAir atıyorum. Yani Türk Hava Yolları arasında yedi sekiz bin lira fark vardı. Ben sekiz dolar farkla sekiz doları fazladan vererek öncelikli check-in hakkını kullandım ve hiç şu an kontuara falan sıraya girmedim. Sadece yurt dışı pasaport sırasına girdim, çıkış sırasına, oradan direkt içeri girdim. Yani o kadar rahatım ki şimdi şeyleri falan geziyorum. Duty free'leri falan geziyorum yani. Şu an tek korkum var uçağın kötü olması. Umarım uçak iyidir. Yani e, Pegasus fena değil hani maddiyata göre de. SalamAir'le alakalı çok iyi şeyler duymadım ama umarım iyidir. İnşallah e, güzel bir yolculuk, rahat bir yolculuk geçer. E, Allah'ın izniyle giderim de geri kalanı da çok da önemli değil. E, öyle söyleyelim. İyi temennilerimiz öyle olsun. Çok detaylı video çekeceğim bu arada. Yani hani Muskat'ta da video çekeceğim. Neler yapabilirsiniz. Dediğim gibi Umman aktarmalı olduğu zaman Umman transit vize istemiyor arkadaşlar. Şimdi mesela şuna çok dikkat edin. İstanbul'dan bilet aldınız. E, kafadan atıyorum Amerika'ya. Fransa aktarmalı diyelim. Yani Fransa aktarmalı ama Fransa'ya indiğiniz zaman Fransa sizi almayabiliyor. Aktarma bile olsa. Transit vizenin geçerli, yani transit vize istemeyen bir ülke olması lazım. Umman bildiğim kadarıyla yirmi dört saate kadar transit vize istemiyor. Ondan dolayı hiç problemimiz yok. Muskat aracılığıyla devam edip gideceğiz. Bakalım ne isteyecekler? Tayland'a giderken belge isteyecekler mi? Birisinden duydum dönüş bileti falan dediler. Ben hiçbir şey almadım açıkçası dönüş bileti falan. Zaten şeyde Tayland'da istemiyorlarmış. Buradan binerken falan istediğini duydum, istendiğini. Bakacağız, deneyeceğiz yani. Yani ben almadım. Hani olursa da onun bilgisini de veririm size. Turna nokta com diye bir şey var. Turna nokta com'dan Rezervasyon yaptırıyorsunuz. Rezervasyonu yaptırırsınız, parasını ödemezsiniz biletin, sonradan iptal edersiniz. Yani onun da bir yöntemi var yani. Türkiye yasakta otur izle demişler. Bakalım neler olacak? Tayland neler istiyor? Hangi belgeleri istiyor? Yani kalacak yer belgesi soracaklar mı bana? Ben kalacak yerimi belgeleyebilirim. Problemim yok. Booking üzerinden yaptım. Agoda ve Booking zaten bu işin e, kralıdır onlar yani. Agoda ve Booking'den yaparsınız. Hostelde kalmak istiyorsanız buraları tercih edin. Ama ev falan istiyorsanız, evde falan kalacaksanız Airbnb en mantıklısı. Yani Airbnb dünyanın her yerinde hemen hemen geçerlidir. Ama ben şöyle yapacağım. Size de onu anlatacağım zaten. Oraya gittikten sonra anlatmayı düşünüyorum. Ben her şeyimi hallettim. Metro ile gideceğim şimdi. Yani nerede hangi durakta ineceğimi biliyorum. Hangisini aktarma yapacağımı biliyorum. Ee, gidince bakalım neler olacak göreceğiz. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar şimdi Muskat'a geldik. Hemen indik zaten. Daha sonra şey var. Gelen yolcu transfer diye İngilizcesi yazıyor zaten. Direkt şeyler de sizi yönlendiriyor. E, uçaktan indikten sonra bu tarafa, bu tarafa Salam Air mi falan diye soruyorlar. Vallahi ben Salam Air'e biraz galiba kötülük yapmışım. <laughs> Salam Air biraz fena değildi bence. Gayet iyiydi yani. Fiyatına göre, fiyat performansa göre Salam Air'i öneririm. Onu söyleyeyim. Bunları dinlenme odaları falan filan güzel yapmışlar havalanını. Şöyle bakın size göstereyim. Aynen şuradan uçağımı şimdi takip ediyorum. Buradan bakacağım ona göre. E, biletinizde falan buranın saatine göre yazıyor. Onu kesinlikle kaçırmayın. Mesela ben de şöyle oldu. İstanbul'dan bindikten sonra çok ilginç. Bir baktım bizim saatimizde altı buçuğa doğru inişe geçiyoruz. Kemerlerinizi bağlayın dediler. As iniş saati yirmi kırk beş gözüküyordu bilette. Sonra yanındaki Ummanlı e, çocuğa sordum. O dedi ki bizim saatimize göre. E, hatta sekiz kırk beş şey sekiz kırk beş civarı mı? sekiz yirmi beş civarı mı ne gösteriyordu? yedi beş geçe yedi on geçe indirdi. on beş yirmi dakika önce indirdi hatta yani. Zaten uçakta Türkler de oluyor, Taylandlar da oluyor. Onları takip edersiniz. Ee, güzel bir duty free alanı var. Güzel yani, bayağı büyük bir havaalanı. Ben çok beğendim yani buranın havaalanını. Ee, İngilizce şeyler de var, yönlendirme tabelaları da var. Çok zorlanmazsınız Muskat'la alakalı. Ben tekrar söylüyorum, hani Salam Air gayet iyiymiş. Hani bu fiyatlarda. <laughs> Bu arada bu şeyde havaalanında Hintliler her yerde. Ha, internet olayını da söyleyeyim. Ee, interneti çok iyi çekiyor. Ben hani buradan geldiğimde şey yaptım. Daha doğrusu ben buradaki Hintli bir arkadaşlar arkadaşlara sordum iki tanesi. İngilizceleri mükemmeldi. O kadar iyi anlaştık yani anlatamam. Onlara sordum. Onlar tarif ettiler biraz böyle Tarzanca da anlatarak. Şuraya tıklayacaksın, buraya işte yazacaksın falan diye. Telefonunuza bir mesaj geliyor. Onu oraya girdiğiniz zaman da Ee, internetiniz geliyor yani, öyle söyleyeyim. Şimdi benim uçağın birazdan kapısı açıklanacak. Hangi kapıdan gireceğim? Buranın saatiyle yirmi bir sıfır beş, Türkiye'nin saatiyle yirmi sıfır beşte. Dediğim gibi burayla aranızda tam bir saat var. Ona göre düşünün. Gelecekler falan bence Salam Air'la hiç zorlanmazlar yani, gayet iyi. Ee, yönlendirmeleri falan da havaalanında iyi. Şu taraftan bu bölümden falan diyorlar. Türkler de çok zaten. Şey, yurt içi uçuşlar gibiydi. İstanbul'dan Ankara'ya, Ankara'dan İstanbul'a geldiğimiz uçağın aynısı birebiri e, Pegasus'tu o. Salam Air'in uçağıyla da İstanbul'dan Umman'a geldik. Aynı tip uçak yani. İkisinde de bu arada kanat üstüne geldim. Şimdi e, dönüş bileti falan filan hiçbir şey sormadılar arkadaşlar. Yani direkt giriyoruz. Zaten Salam Air'in kendine ait bir e, çalışanı yoktu. <laughs> Yani havalanındaki çalışanlar Salam Air'e müşterilerin işte bagajlarını tartıyorlar ona göre. Benim kabin bagajı yedi kilogramdı. Kabin bagajı tek, yani el bagajı sadece. Ben de ne yaptım? Sırt çantasını yedi kilodan daha aşağı ayarladım. Şu arkamdaki görmüş olduğunuz çantayı. Ama bunu doldurdum. <laughs> Yani bunu tartmıyorlar zaten. Ee, niye bunu böyle açıklıyorum öyle söyleyeyim. E, turla giden birisi vardı önümde, Türk yine. E, arkadaşlar ondan tek on iki kilo onun tek şeyle gelmiş. E, varizle gelmiş. on iki kilo beş kilo farka e, yaklaşık seksen dolar aldılar. Yoksa uçağı almayacaklardı yani, öyle söyleyeyim. Dikkat edin yani o tarz şeylere. Ben ölç, hatta tartmazlar falan böyle rahatlığı da vardı ama harbiden adamlar tartıyorlar. Belki arkamızdakiler aradan kaynamıştır, onu da bilmiyorum. E, el bagajlarına bu tarz dediğim gibi şu markete girilen bagajlar var ya, <laughs> bunlara bakmıyorlar. Ama şu arkadaki esas büyük bagajlara bakıyorlar. Yani çantalara. Onu da dediğim gibi yaparsınız. Unutmayın yani. Çoğu hava yolunda böyle olur zaten. Ben laptopu, laptopu böyle ağırlık yapacak cihazların hepsini bunun küçüğün içine koydum. <laughs> Büyüğe de sadece kıyafetlerimi koydum. Ondan dolayı hani bu da size bir şey olsun. Ee, bir böyle kurnazlık yöntem olsun. Yani ben görmedim hani şeyi. Hatta adam sitem ediyordu seksen dolara veren arkadaş. Diyordu ki yani millet iki bagajı bölmüş diyordu. Yani ikiye bölmüş. Tekini tartıyorlar, tekini tartmıyorlar. Biz teki tek de geldik diye seksen dolar para veriyoruz. Şimdi vermesen bir dert, versen bir dert dedi adam. Haklı yani, o da haklı. Onlara dikkat edin. İnşallah Bangkok'ta görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Görüşürüz. Havaalanında size şöyle gezdireyim bir yandan. Şu ankiden bineceğim. Yerimiz belli oldu. Gayet güzel, lüks bir havaalanı.
Ya Türkiye'de umman mumman ya böyle Winston'ın sponsor olduğu <laughs> sigara içme alanı. Hep Hintli dolu. Çalışanlar da Hintli. Demek ki burası Hindistan'ın da bir uğrak noktası, geçiş noktası yani. Şöyle bankomatlar falan gayet rahat. Hatta şöyle yapalım. Size bir dinlenme yerini de göstereyim. Biraz sessiz olacağım içeride. Millet dinleniyor diye düşünüyorum ama şöyle göstereyim. İşte böyle arkadaşlar. Birazdan uçağım var, bineceğim. Tekrar ikinci kez kapatıyorum. Görüşürüz. Dikkat edin kendinize. Bay bay.
على سلامتكم، مرحبا بكم في مطار بانكوك، حيث يشير التوقيت المحلي للساعة السابعة ثلاثون دقيقة صباحا. نرجو منكم البقاء في مقاعدكم مع ربط أحزمة المقاعد حتى توقف الطائرة كليا وتطفئ إشارة ربط الأحزمة. نرجو منكم أخذ الحيطة والحذر.
Selam arkadaşlar. Bu video biraz uzadı. Aslında bugün üçüncü günüm. Bu videonun sonunu izliyorsunuz. Tayland'a nasıl gelinir diye bir video veya Tayland ne ister, nasıl ucuza gelinir gibisinden bir video çekiyorum. Evimin önünden başladığım yolculuk burada bitti. Bitti derken tatilim yeni başlıyor ama yolculuk bitti sadece, geliş bitti. Yani şöyle söyleyebilirim, hiç problem yaşamadım havaalanından geçerken. Hiçbir belge istemediler. Sadece tek istediği belge şuydu, geliş biletimi istedi. Bir de burada rezervasyon yaptım. Sadece rezervasyon yaptırmıştım. Yani burada gelince ödeyeceğim bir yerde. Orası da burası. Show here please. Orada, bu hostelde rezervasyon yaptırdım. Tavsiye ederim. Zaten bu hostelle alakalı şey de gelecek, video da gelecek. Ee, bu arada şunu söyleyebilirim. Bu videoyu da iPhone on dört Pro Max'le çekiyorum. Telefonu da aldım, iPhone on dört Pro Max. Onun da videosu gelecek. Bayağı ucuza geldi. Size onu da anlatacağım ayrıntılı bir şekilde. İzlemeyi kesinlikle unutmayın. Bu videodan sonra onlar gelecek. Ancak işte hem tatil yapma hem video editleme biraz uzun sürüyor. Bakın üçüncü gününde artık gelme videosunu yapabiliyorum yani, öyle söyleyeyim. Umarım siz de gelirsiniz. Tayland çok güzel bir ülke. Tayland'ın tek e, problemi var. Bu tabii bence yani herkes farklı şey düşünebilir ama e, insanları çok iyi, gezecek yerler çok iyi, tarihi çok iyi, gece hayatı zaten efsane. Bangkok'tayım şu an. E, haftaya da Pattaya'ya geçeceğim. Sonra birkaç ülke yapacağım. Hatta dört beş tane ülke yapacağım. O videoları da bekleyin. Abone olmayı unutmayın bu arada. Hepsi gelecek. Ee, sonra tekrar Bangkok, Phuket yapacağım. Muhtemelen seyahatimiz orada sonlanacak ama çok video gelecek. Her şeyle alakalı çok detaylı çekeceğim. İlk ülke için, ilk çıkış ülkesi için ben bunu Gürcistan için söylemiştim. Çok geçerli bir ülke ama burası maalesef öyle değil. Yani burada biraz İngilizce bilmeniz gerekiyor. Halkı çok İngilizce bilmiyor ama tek anlaşabileceğiniz dil maalesef İngilizce. Tayce bilmiyorsanız eğer.
Ee, ama her yerde tabelalarda falan İngilizce yönlendirme var. O konuda bir problem yaşamazsınız. Yani buranın gece hayatıyla ilgili neler yapabilirsiniz, daha ucuza nerede yemek yiyebilirsiniz, yiyeceğiniz restoranlarla alakalı çok video gelecek. Özellikle telefonla alakalı çok ayrıntılı video çektim. Telefon ve elektronik fiyatları hakkında. Videoları kaçırmayın, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.